Kestanenin tarifini vereceğiz. Kestane nasıl pişecek, nasıl tat gelecek onu yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir kaşık tuz. Sonra su ilave ediyor. Sonra kestanemizi tertemiz yıkıyor. Tuzlu suda yıkıyor. Tuzlu suyu töküyorum. Temiz suda gene yıkayacağım. Tertemiz yıkaması lazım. Kestanemizi yıkadık. Kestane bu şekilde küçük bir bıçakla, meyve bıçağıyla, keskin bıçak daha güzel oluyor. Büyük bıçak elinin e, zarar verebiliyor. Bu şekilde çok kolaydır. Bu şekilde çizik oldu. Bu şekilde kestanenin, burası kestanenin beli, burası da kestanenin içi. Burayı çizmeyeceğim. Kestanenin iç kısmı belini çizeceğim bu şekilde. Tepsiye düzelteceğim. Bu şekilde. Baştan başa çizeceğim ki kestane piştiği zaman açılsın. Papatya gibi ağzı açılsın. Kestanelerimizi düzeltiyor tepsiye. Yağlı kağıtın üzerine. Çizikler üst tarafa geliyor. Gelmesi lazım. Ve fırına götürdüğün zaman, piştiği zaman papatya gibi açılacak. Kestanemi fırına götürüyorum. Yarım saat sonra kestane hazırdır.
Tam yarım saatte pişti. Bu şekilde olmuş. Çok da güzel olmuş. Maşallah çok güzel olmuş. Kendi kendine çıkıyor. Kömürdeki daha çok güzel olmuş. Kömürdeki gibi olmuş aynı ha. Kestaneler. Hepsi bu şekilde çıkıyor. Buyurun. Bu şekilde. Heh. Maşallah. Sıcaktır.